Panoramik Olaylar serisinin on beşinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde geceleri size en yakın olan yere, yatağınızın altına bakacağız. İnsanlar aslında karanlıktan korkmaz. İnsanlar karanlığın içindeki belirsizlikten, neyin saklandığını bilmemekten korkar. Ama yatağın altı farklıdır. Çünkü orası sadece karanlık bir boşluk değildir. Orası bir şeyin saklandığı yerdir. Bu bölümde anlatacağımız vakaların hepsinde ortak ve tüyler ürpertici bazı detaylar var. Işıklar kapandığında hissedilen o tuhaf ağırlık, yatağın altından gelen ve size ait olmayan o boğuk nefes sesi, gece boyunca yatağınızın altında bir şeyin hareket ettiğini hissetmek ve en korkuncu sabah uyandığınızda yatağın altında bulduğunuz o tuhaf izler. Hazırsanız yani yatağın altında bir şey var korkusunun gerçek hayattaki dosyalarını açıyoruz. İlk dosyamız iki bin yirmi bir yılından, Türkiye'den. İstanbul'da yaşayan genç bir kadın her gece tam uykuya dalmak üzereyken yatağının altından gelen çok yavaş bir nefes sesi duymaya başladı. Başta bunun kendi nefesi olduğunu düşündü. Belki de yankı yapıyordur diye geçiştirdi. Ama sonra fark etti ki duyduğu nefes onunla aynı ritimde değildi. Sanki başka biri hemen altında çok yavaş bir şekilde nefes alıp veriyordu. Haftalarca bu sesle yaşadıktan sonra bir gece cesaretini topladı ve telefonunun fenerini aniden yatağın altına tuttu. Orada hiçbir şey yoktu. Her şey normal görünüyordu. Ama tam o anda o gizemli nefes sesi bıçak gibi kesildi. Kadın rahat bir nefes aldı ama asıl dehşeti ertesi sabah yaşayacaktı. Uyandığında yatağın altındaki küçük halının hafifçe yerinden kaydığını fark etti. Normalde dümdüz duran halı sanki biri alttan itmiş gibi buruşmuştu. Ve halının üzerinde daha önce hiç görmediği, insan eline kesinlikle benzemeyen dört parmaklı bir el izi duruyordu. Kadın o gün evden kaçtı ve bir daha asla geri dönmedi. Aylar sonra ev incelendiğinde yatağın altındaki ahşap parkelerde içeriden dışarıya doğru kazınmış derin tırnak izleri bulundu. Sanki bir şey oradan çıkmaya çalışmıştı. İkinci vakamız için iki bin on sekiz yılına Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyoruz. Bir adam her gece ama her gece tam olarak saat sıfır üç on yedide yatağının hafifçe sallandığını hissetmeye başladı. Bu bir deprem sarsıntısı gibi değildi. Daha çok sanki yatağın altında ağır bir şey yavaşça pozisyon değiştiriyor, bir taraftan diğer tarafa dönüyordu. Bu durumdan rahatsız olan adam odasına bir kamera yerleştirmeye karar verdi. Ertesi gün görüntüleri izlediğinde kanı dondu. Görüntülerde saat tam sıfır üç on yediyi gösterdiğinde yatağın altındaki karanlık bölgenin yoğunluğunun aniden arttığı görülüyordu. Sanki karanlığın kendisi hareket ediyordu, koyulaşıp dalgalanıyordu. Ancak kamera net bir şekil ya da bir cisim yakalayamadı. Sadece saf hareket eden bir karanlıktı. Adam daha sonra ses kaydını dinledi. İşte o zaman her şey yerine oturdu. Kayıtta tam o anlarda duyulan tek bir şey vardı. Yavaş, boğuk ve derinden gelen bir nefes sesi.
Görüntüler ve sesler paranormal uzmanlara gösterildiğinde yorumları kısa ve netti. Bu yatağın altına saklanmış bir insanın davranışı değil, bu oraya yerleşmiş bir şeyin varlığı. Son dosyamız ise çok daha yeni. iki bin yirmi iki yılından Japonya'dan bir ilkokul öğrencisi bir akşam annesine sakince şöyle dedi. Anne, gece yatağımın altındaki şey beni izliyor ama yüzü yok. Annesi başta bunun bir çocuk kabusu olduğunu düşündü ve üzerinde durmadı. Ta ki çocuğunun çizdiği resmi görene kadar. Resim bir çocuğun hayal gücünün çok ötesindeydi. Resimde yatağın altından çıkan uzun, örümcek gibi ince kollara sahip bir varlık vardı. Bu kolların arasında bir baş uzanıyordu ama üzerinde göz, burun ya da ağız yoktu. Sadece boş, pürüzsüz bir yüzeydi. Ama çocuk o yüzün kendisine baktığını söylüyordu. Resimdeki en ürpertici detay ise şuydu. Çocuk kendini yatakta korkmuş bir şekilde değil, yatağın kenarından sarkarak aşağıdaki o varlığa doğru merakla eğilmiş bir şekilde çizmişti. Bu resmi gördükten sonra aile bir an bile tereddüt etmeden evi terk etti. Ev boşaldıktan iki ay sonra yeni kiracılar taşındı. Onlar da sadece iki ay dayanabildiler. Taşınma sebepleri sorulduğunda tek bir şey söylediler. Gece boyunca yatağın altından gelen ve hiç durmayan o sürtünme sesleri. Bu üç farklı ülkede, farklı zamanlarda yaşanan olaylarda hep aynı ortak noktalar var. Varlık daima yatağın altında beliriyor. Işık açıldığında ya da biri baktığında anında kayboluyor. Her zaman kurbanın duymasını sağlayan bir nefes sesi bırakıyor. Ve en önemlisi fiziksel izler bırakıyor. Bir halıyı hareket ettiriyor, zemini tırnaklıyor ya da yatağı sallıyor. İnsanla aynı alanı paylaşıyor ama asla görünmüyor. Belki de yatak altı o varlıkların bizim dünyamızla en rahat temas kurabildiği, en güvenli bulduğu yerdir. Çünkü siz uyurken hayatınızdaki en savunmasız, en korumasız anınızı yaşarsınız. Ve belki de yatağın altındaki o şey tam da bu yüzden oradadır. Sizi en savunmasız anınızda saatlerce sessizce izlemek için. Bu gece uyumadan önce yatağınızın altına bir göz atmaya cesaret edebilir misiniz? Unutmayın, siz onu görmeseniz bile bu onun sizi görmediği anlamına gelmez. Panoramik olaylar devam edecek. Takipte kalın.